Merhaba değerli dostlarım. Bugünkü eğitimimizde temel teknik verilere göre hisseleri puanlandıracağız. Belli kriterler belirledim. Puanlama bizim için önemli bir sistemin başlangıcı olacak. Her şeyden önce borsada yatırım yaparken belli bir sistemimiz olacak. Bu sebeple bu sistemi çok önemsiyorum. Sizler için çeşitli kriterler belirledim. Bu kriterleri belli puanlama dizilimleri ile sizlere aktarmaya çalışacağım. Değerli dostlarım, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi eğitimimize geçelim. Değerli dostlarım, bu konuda beş tane eğitim videosu yapmak istiyorum. Bu beş eğitim videomuzun ilk eğitim videosu. Bu videomuzda bu sistemin temel yapısını ve kriterlerini ve puanlama sistemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi başlayalım. Şimdi değerli dostlarım, puanlama kriterlerine geçelim. Toplam yüz puan. yüz puan üzerinden belirli puanın üzerine çıkan şirketler bizim için yatırım yapılabilir kabul edilir. Çıkamayan şirketler ise tekrardan incelenir. Şimdi başlayalım. Öncelikle sektör. Şirketin öncelikle sektörüne dikkat etmeliyiz. Eğer sektör uygunsa hanemize beş puanı atabiliriz. İkinci kriterimiz şirket satışlarına bakmalıyız. Satışlarını enflasyonun üzerinde artırabiliyor mu, artıramıyor mu? Eğer arttırabiliyorsa beş puan daha yazmalıyız. Enflasyonun üzerinde satışlarını arttırabilen şirketler güçlü şirketlerdir. Bunu unutmayın. Diğer kriterimiz brüt karlılık. Şirket cirosu yükselme oranında brüt karlılık yükseliyorsa bu tarz şirketler gerçekten iyi şirketlerdir. Ve bu kritere de beş puan yazarız. Eğer şirketimiz bu kriteri sağlıyorsa emin olun bu şirket önümüzdeki dönemlerde daha iyi noktalara gelebilir. Diğer kriterimiz duran varlıklar agresif biçimde artıyorsa, yani şirket belli bir noktada yatırım yapmış sayılır. Ve biz böyle bir kriteri de yine beş puanla puanlarız. Değerli arkadaşlar, duran varlıkların ciddi şekilde artması şirketin belli noktada kendi gücünü hissettirir. Bu yüzden bu nokta bizler için, yani yatırımcılar için önemli bir kriterdir. Yine en çok önem verdiğim kriterlerden birisi de budur. Şirket nakit üretebiliyor mu? Ürettiği nakdi arttırabiliyor mu? Nakit akışı, şirketlerin nakit üretmesi şirketin elini güçlendiren önemli etmenlerden birisidir. Ve yine bunu da beş puan üzerinden puanlarız.
Diğer en çok önem verdiğim noktalardan birisi Ar Ge. Şirketler yeni ürünler üretebiliyor mu? Ar Ge birimleri nasıl? Ar Ge biriminin çalışmalarının şirketin finansmanlarına etkisi nedir? Bu soruların cevaplarını mutlaka araştırmalıyız. Eğer bir şirketin güçlü bir Ar Ge'si varsa mutlaka geleceğe umutla bakabilir. Bu noktayı da yine beş puanla puanlıyoruz. Diğer en çok önem verdiğim noktalardan birisi öz kaynak borç dengesine çok dikkat edilmelidir. Şirketin öz kaynakları yıldan yıla büyüyorsa, sistematik olarak büyüyorsa, borç dengesi de öz kaynakların çok çok üzerinde büyüyorsa bu araştırılmalı. Borçların nedenleri mutlaka araştırılmalı. Eğer mantıklı bir neden varsa önümüzdeki dönemlerde bu oran düşecektir. Öz kaynak oranı güçlü olan şirketler belli noktalarda kendilerini ön plana çıkarabilir. Bu yüzden öz kaynak borç dengesine çok dikkat edilmelidir. Bu noktaya da beş puan veriyoruz. Diğer en çok önem verdiğim noktalar ise fiyat kazanç oranı, piyasa değeri bölü defter değeri oranı, firma değeri bölü FAVÖK oranı, öz sermaye karlılığı, hisse başına düşen kar. Özellikle F K, P D bölü D D, F D bölü FAVÖK oranları sektör ortalamalarının altındaysa beş puan. Öz kaynak karlılığı ve hisse başına düşen kar yükseliyorsa yine bu kısma da beş puan verilir. Tabii ki bunlar yapılırken P E G rasyosu asla unutulmamalıdır. Bu oranlar piyasanın baktığı uluslararası oranlardır. Bu yüzden bu oranlara çok dikkat etmeliyiz. Öz kaynak karlılığı yükselen şirketler önemli şirketlerdir. Hisse başına düşen karı yükselen şirketler önemli şirketlerdir. Bu şirketler mutlaka ve mutlaka radarımıza girmelidir. Yine en çok dikkat ettiğimiz noktalardan birisi şirketin pazar payı yükseliyor mu? Veya şirket ihracatını arttırabiliyor mu? Bu noktalar bizler için çok önemlidir. Bir şirket pazar payını sürekli artırıyorsa bu şirket önümüzdeki dönemlerde de ön plana çıkacaktır. Şirketlerin ihracat oranları önemlidir. Özellikle döviz kurunun yüksek olduğu dönemlerde şirketlerin ihracat oranları şirketleri belli noktada ön plana çıkarabilir. Yine bu noktayı da beş puanla puanlıyoruz. FAVÖK artıyorsa faiz, amortisman, vergi öncesi kar. Bu önemli bir kısımdır. Şirketin özellikle kendi alanında elde ettiği karı bizlere net şekilde gösterir. Bu yüzden FAVÖK'ün artması bizler için çok önemlidir. FAVÖK'ün artmasını da yine beş puanla puanlıyoruz. Diğer en önemli kriterlerimizden birisi şirket yatırımlarını ne kadar sürede hayata geçirebiliyor? Yani Örnek veriyorum, şirket yüz milyonluk yatırım yaptı. Bu yüz milyonu kaç senede kâra çevirebiliyor? Bu bizler için önemlidir. Bu bazı şirketler için çok kısa iken bazı şirketler için çok uzundur. Bu aralığı kısa tutan şirketler ciddi şekilde büyüme yaşamaktadır. Bu yüzden bu tarz durumlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bu noktayı da beş puan üzerinden puanlıyoruz. Şirket yönetimi yatırımcıları için ne yapıyor? Şirket yönetimi hassas mı? Bu gibi sorular bizler için çok önemlidir. Özellikle son günlerde bu soruların cevaplarının ne kadar önemli olduğunu yine net şekilde gördük. Şirket yönetimi yatırımcıları için ne yapabilir? Örnek veriyorum, hisse geri alımı yapabilir ama ne zaman? Şirket hisseleri ciddi şekilde düştüğü zaman veya da düşme meyili olduğu zaman veya da piyasa kötü iken şirket yönetimi elini, elini taşın altına koyuyorsa bu tarz şirketler yatırımcılarını düşünüyor demektir. Peki başka ne yapabilir? Hassas olabilir. Birçok yeni gelişmeyi yatırımcılarıyla paylaşabilir. Veya da ne yapabilir? Temettü verebilir. Ciddi şekilde temettü veren şirketlerin yatırımcıları da bir o kadar sadıktır. Bu yüzden bu dediğim noktalara dikkat edilmelidir. Kap bildirimleri önemlidir. Yatırımcısıyla her şeyi paylaşan şirketler iyi şirketlerdir. Yatırımcısı piyasa sıkıntılı noktaya girdiği anda müdahale eden yönetim iyi yönetimdir. Her şeyi yatırımcısıyla paylaşan yönetim iyi yönetimdir. Belli noktalarda karını yatırımcısıyla paylaşan yönetim iyi yönetimdir. Bu yüzden şirketin yönetim ekibine çok dikkat etmeliyiz. Bu noktaya da on beş puan veriyoruz. Şimdi yine en önemli noktalardan birine geldik. Bu saydıklarımın hepsi tamamsa teknik analiz yönünden hisse incelenmelidir. Trend yönü nasıl? İndikatörlerin konumu nasıl? Hacim nasıl seyrediyor? Takaslar hangi durumda? Ve bunlar bakıldıktan sonra formasyonlara bakılmalıdır. Teknik yönden fiyat uygunluğu bizler için çok önemlidir. Diğer saydığım kriterlerin hepsi çok iyi olabilir. Fakat şirketin o noktada hisse fiyatı yüksekse bunların hiçbirisi bir anlam ifade etmeyebilir. Bizim buradaki amacımız iyi şirketleri iyi fiyatlardan alabilmektir. İyi şirketleri yüksek fiyatlardan almak yatırımın bir kuralı değildir. Yatırımın en önemli kurallarından birisi mal alışta kazanılır kuralıdır. Bu yüzden şirketin hem teknik yönden hem temel yönden hem beklenti yönünden bizlere uygun fiyatlar sunması gerekir. Zaten yatırımdaki en önemli noktalardan birisi de bence budur.
Son olarak yatırıma psikolojik olarak hazır mıyız? Bu soruyu sormalıyız. Bunların hepsi olabilir. Fakat sizler yatırıma psikolojik olarak ne kadar hazırsınız? Bu soruyu sormalıyız. Yatırım yapmaya uygun mu? Bu soruyu sormalıyız. Risk alabiliyor musunuz? Bu soruyu sormalıyız. Bu soruları sorduktan sonra eğer uygunsak fiyat ölçümü ve zamanlama hesaplanıp yatırıma başlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, bu kriterlerimiz sizlere belirli sistemlerin kapısını aralayacaktır. Şimdi hangi puanla hangi yorum yapılmalı bunu inceleyelim. yetmiş puansa şirketimiz uygundur. Fakat bazı noktalar şirket açısından tekrardan araştırılmalıdır. Mesela nasıl olur? Şirket çok iyi olabilir ama teknik argümanlar burada bizden yeterli puanı almamıştır. Bu noktada ne yapılmalıdır? Teknik fiyatların, yani şirketin fiyatının uygun noktaya gelmesi bu noktada beklenebilir. Eğer puanlama altmış civarındaysa kabul edilebilir. Fakat bazı noktalar yine burada ciddi şekilde sorgulanmalıdır. altmışta şirketin belirli eksiklerinin olduğu net görülmeli ve özellikle şirket araştırılmalıdır. Eğer puanımız elli civarındaysa şirket risklidir. Şirketi çok iyi tanıyor olmamız gerekir. Yani elli puan alan bir şirketi almamız için şunu dememiz lazım. Ben bu şirketi biliyorum, gelecekte çok iyi yerlere gelecek. Eğer bu sorunun cevabını kesinlikle biliyorsanız evet, bu noktada risk alabilirsiniz. elli puan ve üstü risk almaya değer bir puandır. Fakat ta, fakat yeterli midir? Kesinlikle yeterli bir puan dizilimi değildir. seksen ve doksan puan alabiliyorsa bir şirket yatırım yapmaya uygun bir şirkettir. Burada fiyat analizi yapılıp yatırıma başlanabilir. yüz puansa, şöyle diyeyim daha doğrusu doksan beş puan ve üstüyse, yüz puana da yakınsa zaten bu şirket çok iyi bir şirkettir. Eğer fiyatlanmamışsa al ve unut. Değerli dostlarım, az önce de söylediğim gibi bu eğitimimizde siz, sizlere belli bir sistemin belli bir şekilde uygulanacağını anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim olmuştur. Bu eğitimimiz önümüzdeki günlerde de devam edecektir. Değerli dostlarım, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın. Değerli dostlarım, sistem ile ilgili kafanıza takılan soruları yorum kısmına yazabilirsiniz.